Tarladan ekin eken bizim elli değil mi? Düğünde başı çeken bizim köylü değil mi? Düğünde başı çeken bizim elli değil mi? Ardahanlı değil mi? Sargamışlı değil mi? Arpaçaylı değil mi? Akyakalı değil mi? Bizim elli değil mi? Bizim köylü değil mi?
Evet sevgili izleyicimiz, Hayat Yolu programı bugün böyle bir sürpriz yapacaksa neredeyiz bugün? Anadolu'da değiliz, İstanbul'dayız. Tam tersi oldu.
Gebze, Kocaeli Gebze.
İstanbul Gebze Kocaeli'nden sizlere sesleniyoruz. Ali abi, Ali Karaman'ın oğlunun sünnet düğünündeyiz.
Evet. Oğlumun sünnetindeyiz.
Çok yakın dostumuz kendisi, çok severiz kendisini. Niye severiz? Kültüre çok değer verir. Abi bir seni tanıyalım. Kendi ağzından böyle izleyeceğimiz tanısınlar seni.
Ee, Ali Karaman, Çıldır Kenarbelliyim. Ee, Kocaeli Gebze'de bir düğünümüzü, ikinci oğlumun sünnet düğününü yaptım.
Evet.
Şimdi bu düğünde de artık biraz eskiden, eski düğünlerde, bir kırk sene elli sene önceki düğünlerde mesela böyle oktu, şazdı, sözlü yoktu. Sadece ne vardı? Ee, aşıklarımız, davulumuz, zurnamız vardı.
Köy odalarında falan çalarlar.
Köy olarak şeylerinde. E şimdi biz de bu sefer bunu bir anımsatmak istedik.
Evet, çok güzel.
Ee, bir de sürpriz bir ozanımız var. Herkesin çok, evet, herkesin çok yakından tanıdığı.
İsabetli. Ben de tanıyor muyum?
Sen çok iyi tanıyorsun.
<laughs> Çok.
<laughs> Artık.
O zaman sürpriz yapalım. Sürpriz olsun, isim söylemiyoruz. Buradan sonra da içeri geçeceğiz.
Aynen, aynen.
Bakalım sürprizimizi.
Aynen.
Peki toy babası mı diyorlar bizde mesela? Sen toy babası mısın şu an?
Toy babası öyle diyelim.
Evet, peki. Şimdi bir şey daha var burada. Bir, bizim büyüğümüz burada. Hemen anne
Toy babası benim, o değil.
Yok, toy babası kardeşim var, Soner Karaman.
annemiz burada. Ha, öyle mi? Peki Soner Bey'i de tanıyacağız. O zaman bir annemden başlayalım buradan, büyüklerimizden.
Aynen, aynen, aynen. Amcam var ama e, Mehmet Ali Karaman.
Amcadan başlayalım. Biz sizi tanıyabilir miyiz amcacığım?
Ben Ahmet Ali Karaman, Kenarbel Köyü'nden sünnet düğününe geldik. Kıymetli ozanımız da burada.
Evet.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kaç yaşındasın amca?
yetmiş iki.
Maşallah amca, çok genç duruyorsun bu arada.
Yok ya.
<laughs> Anneciğim, evet seni tanıyalım.
Düğüne geldim. Biri Ali Karaman'ın annesiyim.
Annesiniz.
Evet. Biri Ozan'ımız gelmiş. Çok kıymetli bizim için. Çok değerli.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Onu gördüm.
Çok güzel.
İnşallah köyde de görürüm Çıldır'da.
İnşallah. O zaman sürpriz, sürpriz yapalım, söylemeyelim.
Evet. İnşallah, inşallah. İnşallah ben biraz rahatsızım. Şey edemiyorum fazla konuş.
Olsun, tamam. Anneciğim teşekkür ederim, sağ ol.
Tamam yavrum. Sağ ol, ben de size teşekkür ederim.
Ellerin, ellerinden öptük. Sizi de tanıyabilir miyiz?
Canınızı gibilerinden öpüyorum.
Ben de e, Ali Karaman'ın ablasıyım.
Çok güzel.
İsmim Suna Karaman Göç. E, Darıca'da ikamet ediyoruz. İşte köyümüzü e, temsilen artık eşimi de bir Ardahanlı yaptım. O da Ardahanlıları <laughs> çok seviyor. Ordulu.
Nereli normalde?
Ordulu.
Ordu'da.
Ama bizim örflerimizi daha çok seviyor.
Yani çok mutluyuz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ozanımızı gördük, çok mutlu.
Ozan'ımızı göreceğiz, görmedik. Sizi de tanıyalım.
Bu da benim benim.
Buse Nihal, Poyraz'ın kuzeniyim.
Öyle mi?
Öyle.
Çok güzel. Poyraz kaç yaşında?
Poyraz beş yaşında.
Peki buradan mı Poyraz? Poyraz göremedik.
Hayır.
Birazdan Poyraz'ı da görelim o zaman. Sizi de tanıyalım.
Ben Ceynep Pek Karaman. İkinci ismim babaannemden geliyor. Babaannemi çok seviyorum.
Heh.
Zaten heyecanlıyım. Az sonra şeyi bekliyorum, sürpriz Ozan'ı.
Öyle mi? Herkes heyecanlı o zaman. Çok teşekkür ederim sana da. Sen kaç yaşındasın?
on üç.
on üç. Liseye mi gidiyorsun?
Aa, yediye.
yedidesin. Peki buradan arkadaşlarına da selam gönder.
sekize geçeceğim sonra. Merhaba.
Tamam. Bir de sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Soner Karaman.
Evet.
Ali Karaman'ın kardeşiyim.
Zaten benziyorsunuz abi.
Ee, aynı baba, aynı ana <laughs> olduğu için e,
Annemizin elini öptük, baba yaşıyor mu?
baba rahmetli oldu.
Allah rahmet etsin.
Az önce e, Ozan'dan bahsedildi. Sürpriz konuk Ozan var denildi. Gördüm. E, gördüğümde de ilk aklıma gelen e, babam oldu. Rahmetli babam oldu. O iki bin on altı yılında vefat etti.
Allah rahmet etsin.
Köyde vefat etti. Kenarbel'de vefat etti. altı yıldır babam vefat etti. Köye gidip dedi ki ben köydeki evimi yapayım da çocuklarım, torunlarım gitsin. Bizim o geleneğimizi, kültürümüzü yaşatsın dedi. Bu öyle bir duygu ki eskiden Yener Yılmaz
Evet, şimdi abimiz duygulandı ama bizim orada bir hatırası var benim anladığım kadarıyla babayla o yıllarda.
e, eskiden gelecek olan sürpriz ozanımız bir programı vardı televizyonda.
Evet.
O programda e, evet, e, T V ismini söylemem gerekiyor mu bilmiyorum.
Sarıtel programı.
Meltem T V'de gösteriyordu.
Evet.
O zaman ben çocuktum. Gençliğimde dizi film izleyeyim diyordum. Evde de bir televizyon vardı. Babam derdi ki ola şunun iki türküsünü dinleyeyim ondan sonra kapat derdi. Bugünleri çok ararsın derdi. Bugünler aklına ben gelirim derdi. Ben ölürüm bunlar kalır derdi. Bu türküler kalır derdi. Ben şimdi Ozan'ımızı gördüğümde babam altı yıldır vefat etmiş. Şimdi de dinleyeceğim, o türküsünü de isteyeceğim. altı yıldır ilk defa yetim olduğumu anladım. Yetim olduğumu ilk defa değerli Ozan'ımızı gördüğümüzde anladım. Yani onun türküleri geldi, babamın o lafları geldi. Bu değerler kaybedilmemeli. Gerçekten kaybedilmemeli. Yani yaşatmalıyız. Büyüklerimizin devamını getirmeliyiz. Yani biz babamızdan, annemizden, büyüklerimizden ne gördüysek bu Anadolu kültürünü, Doğu kültürünü, bizim köyümüzün, bizim ilimizin kültürünü çocuklarımıza da göstermemiz gerekiyor. Onlar da çocuklarına gösterecek. Nesil nesile aktarılması gerekiyor. Ben bunu bilirim, bunu söylerim.
Çok teşekkür ediyoruz biz. Ee, tekrar başınız sağ olsun, Allah rahmet eylesin.
Rica ederim. Allah razı olsun.
Bunları tabii küçük yaşlarda insanlar çok fark edemiyorlar ama şimdi tabii gördükçe siz herhalde o hatıraları tazelemiş olduk.
Tabii anı. Hep bir anı. Hep bir anı.
Bunlar da güzel anılar olsun ama kötü anılarımız değil tabii.
İnşallah.
Peki buradan e, bize o zaman E, Kenarbey Köyü'ne değil mi? Kenarbey Köyümüz.
Evet.
Kenarbey köy, köylülerimize de selam gönderiyoruz. Birazdan düğüne doğru böyle bir sahneye doğru gideceğiz. Sürprizimizi de orada göreceğiz. Ve e, böyle kulaklarımızdan pas silinecek.
İnşallah.
Eskilere gideceğiz.
İnşallah.
Annelerimizle orada röportaj yapacağız.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz sizlere. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sevgili izleyicilerimiz, böyle sohbetlerimize devam ederken ben bir teyzemi yakaladım burada. Ali Karamanlı abimizin teyzesi.
Evet.
Niye e, yanına geldim? Şöyle eski düğünlerden bize bahsetsin. Yeni düğünleri gördük.
Evet.
Bir de eski düğünler nasıl oldu? Önce bir kendini tanıt bize anneciğim. İsmin, soy ismin.
Ben Senem Karakoç.
Kameraya bakarak, evet.
Ben Senem Karakoç.
Evet.
İpek benim amcamın kızı, Ali benim yeğenimdir. Teyzesiyim Ali'nin.
Evet.
Ben teyzesiyim. Ben eski düğünleri da iyiydi ama şimdiki düğünler daha iyi.
Eski düğünlerimiz güzel.
Evet.
He, güzeldi yani. Eski e, düğünler ahırda olurdu, dışarıda olurdu, bahçede olurdu.
Eski yöremiz
Şimdi salon çıkmış. Millet hep salonda düğün yapar. Yılmazoğlu gelmiş buraya.
Evet.
Allah razı olsun.
ozanımız.
Ha, ozanımız çok iyidir.
Evet.
Çok seviyoruz.
Çok değerli bir ozan.
Çok iyidir. Yani bize ana türkünü söyledi. Ana diye diye biz hepimiz ağladık, sızladık, teşekkür ettik. Çok seviyoruz Yılmazoğlu. Çok çok. Devamlı bilmiyorum kızım, ne yapayım, Ozan'ı bilmiyorum, öyle söylüyorum.
Çok çok izle, çok izliyor muydun Yılmazoğlu?
Çok televizyonda izleyerim. Şey aşkla beraber, Çobanoğlu beraber ne söylüyordu, devamlı izleyerim. Devamlı kaseti var, izleriz. Allah razı ola. Çok seviyoruz Yılmazoğlu'yu. Çok.
O da onun oğlu Kenan.
Teşekkür ettik. Allah razı olsun. Bu da Kenan Karakoç, söyledim ya size. Devamlı izliyor sizi, götürür. Her yere gidersiniz, gelirsiniz. Kenan gelir sizi izliyor.
Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun bin kere.
E peki eski düğünlerden bahsetmedin anne.
Eski düğünler vallahi iyiydi o zaman.
Davul zurna mı çalıyorlardı?
Davul zurna çalırdılar. Böyle aşık yoktu.
Kendi türkü söylüyordular.
Kendi kendimiz söylüyorduk.
Kendi kendiniz. Böyle maniler mi söylüyordu aranızda?
Kendi kendimiz söylüyorduk. Maniler değil, aynı düğün
Türkü
Ha?
türküler istiyordum.
söylüyordu.
Ben çok söylerdim.
Oo, o zaman bir tane.
Düğünde biz eşimle girerdik, düğüne söylüyorduk.
Bunun sesi çok güzel.
Nasıl türküler ben?
He.
Bir tane şimdi söyleyebilir misin bize?
Yap, yapamam şimdi.
Yapamaz mısın?
Ya, şimdi yapamam.
Hatıra olurdu, güzel olurdu ya.
Ya, vallahi yapamam. Şimdi hiçbir şey bilemem.
Genç zamanı değil mi?
Her zamanında olurdu. Şimdi bilmiyorum. Daha gitti, kafa gitti, her şey bitti.
Kafa gitti.
Sesi çok güzel.
Çok güzeldi. Söylüyorduk ama eski düğünlerde Kürtçe Kürtçe söylerdi, Türkçe.
Ama küçükken beni çok dövmüş.
He.
O bir
Bir dur.
Bak.
yaş benden büyük idi.
Ha.
<laughs> O da değil.
O beni çok dövmüş.
Ben öyle.
Nasıl bir...
Ablam idi, beni dövdü bu.
Ha, abla kardeş bunlar.
Ha, evet.
Evet.
Deverdim.
Amca kızlardık, biz beraber büyüdük.
Hı.
Evet.
Beraber yani hiç amca kızları demiyor, kardeş olarak büyüdük.
Kardeşlik.
Kardeş gibi.
He, bir beraber büyüdük biz.
Ben buna bir şey diyende beni döverdi.
Hepimiz. Hı.
Biz köyde adol toplayırdık.
Ne ne?
Adol, böyle patates gibi tarlalarda toplayırdık.
Ha. Ha.
Ben toplayamıyordum. Bu çok toplayırdı, beni döverdi. Ondan sonra benim kovama boşaltırdı. Ben alırdım. Bu sefer bu benim saçımı yolurdu.
Bu beni çok dövmüş.
Eski, biz bir evde yaşadık. Biz amca çocukları değildik.
Biz yani amca.
Biz kardeştik.
Eskiden güzeldi değil mi?
Evet, çok güzel.
Güzeldi.
Özlüyor musun eskiyi?
O, o eski çok iyiydi.
Heh.
Kurbana tevim vere güzelim teli teli. <laughs> Yapamıyorum ya.
Dur, güzel, çok güzel, çok güzel.
Yapamıyorum, öyle yapamıyorum.
Çok. Bu türküyü siz düğünlerde mi söylerdiniz?
<laughs> Düğünde çok söylerdim, çok
Düğünlerde hep söylüyorduk.
Heh.
çok.
Ee, ben Ali Karaman'ın kızıyım.
Çok güzel. Kaç yaşındasın?
on dört.
on dört.
Evet.
En büyük kızı sensin herhalde, en büyük.
Evet, en büyüğü benim.
Peki bir de arkadaşlarına, okulda arkadaşların falan izleyecekler seni. Selam gönder buradan. Gidiyor musun sen de memlekete, köye?
Hocalarına.
Memlekete gidiyorum.
Gidiyorsun. Seviyor musun oraları?
Yani değişiyor.
<laughs> Yani.
İsmi Kaan Ege Karaman.
Kaça gidiyorsun?
Yedi.
Çok güzel.
Sene.
Öğretmenlerine falan selam gönder buradan.
Kadir Hoca, Adem Hoca.
Senin sesin güzel mi? Sen türkü söyleyebilir misin bize?
Uygula anladı, sevmedim demedim.
Ben Batuhan Göç.
Evet.
Beni anneannem büyüttü.
Kameraya bak Batuhan.
Annesi bankacıdır.
Annem bankacı.
Heh.
O da Suna Karaman Göç. Herkese selamlar söylüyorum.
Senin anneannen nerede?
Anneannem mi?
Ben
Annem.
Biliyorum, anneannen yanında. Peki anneanneni çok mu seviyorsun?
Burada. He, seviyorum. O büyüttü bizi.
Anneannen büyüttü seni.
Evet.
Peki o zaman sen de selam söyle herkese buradan.
Sen ne konuştun?
Herkese selamlar.
Arkadaşlarına falan.
Arkadaşlarıma da selamlar.
öğretmenlerine.
Öğretmenlerime de selamlar.
Yazın yaylalara çıkma, köyde kaldı, köyde kaldı. Teze ile tandır yakmayı, köyde kaldı, köyde kaldı. Teze ile ocak yakmayı, köyde kaldı, köyde kaldı. Ağaç tepesinde arpa ekmeği, aklıma düştükçe bir ak şekere. Anamın yemeği yayla çöreği, aklıma düştükçe bir ak şekerem. Çekerem, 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 aklıma düştükçe bir ak şekerem. Geldim kabristana ana, hasret özümde. Uyan da balana, layladın ana. Yorulup bedenim ölem, uyku gözümde. Uyan da balana, layladın ana. Layla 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 anama layla, bir zamanlar bana diyerdin layla. Şimdi ben diyirem anama layla.
Yılmazoğlu kuruyuptu dalın budağın, kabristan oluptu evin otağın. Gurbet elden oğlun oğlun gelip konağın, uyan da balana layladın ayna. Layla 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 anama layla, bir zamanlar bana diyerdin layla. Şimdi ben diyirem anama layla. Tarladan ekin eken bizim elli değil mi? Düğünde başı çeken bizim köylü değil mi? Düğünde başı çeken bizim elli değil mi? Ardahanlı değil mi? Sargamışlı değil mi? Arpaçaylı değil mi? Akyakalı değil mi? Bizim elli değil mi? Bizim köylü değil mi? Ben anamın evinde bala, ben anamın evinde. Kibarıdım kibarı bala, kibarıdım kibarı. Düştüm zalim eline bala, düştüm zalim eline. Oldum duvar hıbarı bala, oldum duvar hıbarı. Silada gurbet olur, yar olmazsa olmazsa. Silada gurbet olur, yar olmazsa olmazsa. Sararır benzim solur, yar olmazsa olmazsa. Sararır benzim solur, yar olmazsa olmazsa. Olmazsa yar olmazsa, bu ayrılık olmazsa. Olmazsa kız olmazsa, bu dargınlık olmazsa. Ardahan'ın gülü sen, gülüm gülüm. Serhat Kars bülbülü sen, gülüm gülüm. Sen ele bir gül sen ki, gülüm gülüm. Yeşil Iğdır balısan, gülüm gülüm. Sen ele bir gül sen ki, gülüm gülüm. Yeşil Iğdır balısan, gülüm gülüm. Gülüm dedim gülüme, gülüm gülüm. Gülüm dedim gülüme, gülüm gülüm. Acı bu halıma, gülüm gülüm. Acı sana halime, ah gülüm gülüm.
Sohbette sözüm güzel, gülüm gülüm. Ağızda sözün güzel, gülüm gülüm. Sohbette sözün güzel, gülüm gülüm.